Mehmet Şimşek bu ülkenin Maliye Bakanı. Ekpet İnşaat'ın başkanı Reşitoğlu'yla paylaştığı bir fotoğraf sosyal medyada çıktı. Resimleri ben gösteriyorum. Bakın. Özel uçakla. Bu şirketin sahibinin Mehmet Şimşek'le İngiltere'de şirket kurduğu, kendi itirafına göre 163 metrekare bir daire edindiği ortaya çıkıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız bir sürü saçma sapan iddiadan dolayı cezaevinde. Bir tarafta bir ülkenin Maliye Bakanı var. Bu devletten 11 milyar yeni ihale alan bir iş adamıyla uzun süreden beri ortak şirketi olduğu Londra'da çıkıyor. Özel uçaklarda resimler ortaya çıkıyor. Onunla beraber kurduğu şirketten daire aldığı ortaya çıkıyor. Ama Mehmet Şimşek'le ilgili hiçbir soruşturma yok. Bugün cezaevinde olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun söz konusu iddia edilen ihaledeki şirketlerin sahibiyle özel uçakta bir resmi var mı? Yok. Ortaklığı var mı? Yok. Ortak daire almışlar mı? Yok. E peki neden Sayın Ekrem İmamoğlu cezaevinde, Mehmet Şimşek hala parayı yönetiyor? Ben 86 milyona sesleniyorum. AKP grubuna sesleniyorum. MHP grubuna sesleniyorum. Tüm meclise sesleniyorum. Adalet bu mu? Eğer Mehmet Şimşek'in bu ülkeden 11 milyar ihale alan bir şirket sahibiyle görüntüleri, ortaklığı, ilişkileri kadar Ekrem Bey'in çalıştığı, belediyenin çalıştığı şirketlerle %1'i kadar delil varsa her şeyi söyleyebilirsiniz. Ama hala biz sabah 6'da kendi belediyemizin çalışanlarına operasyon yapıldığını görüyoruz. Bu adalet sadece muhalefete mi işliyor? Adaletsizlik. Yargının, savcının hemen sağımızda bulunan AKP grubunun bakanlarına, belediye başkanlarına baktığı yok mu? Bu resimleri herkes görsün. Bu adam Maliye Bakanı. Uçaktaki görüntüdeki adam 11 milyarlık ihale almış. İngiltere'de şirket kurmuş. 163 metrekare dairesi varmış. Bugün Londra'da merkezde 30 metrekare bir dairenin fiyatı 1,5 milyon sterlin. Bizim görevimiz bu ülkede adaleti sağlamaksa, meclis yolsuzluğun, haksızlığın üzerine gidecekse, defalarca burada konuşuldu. Niye bunu araştırmıyoruz? 2010'dan bugüne kadar saat hediye alan bakan var. Kendi şirketine deterjan satan bakan var. Devletten 11 milyar ihale alan şirkette ortak olan bakan var. Yargılanan bir tane bakan yok.